Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kömeç pişireceğim. Kömecimi temizledim, yıkadım. Sofra bezinde güzelce kuruttum. Arkadaşlar şimdi doğrayacağım. Diğer tarafta soğanım var, kavruluyor. Bakın arkadaşlar, soğanım kavruluyor. Hakiki zeytinyağıyla bolca soğan. Kömeç bol soğanla hakiki zeytinyağıyla güzel olur. Ve acı, acı acı güzel olur. Acı pul biber kullanacağım. Böyle. Şimdi bu kavrulsun. Ben kömeci doğrayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar soğanım kavruluyor. Kömeci de doğradım. Bakın ufaladım iyice. Burada bir fincan bulgur var. Kömece koyacağım. Ve acı pul biberim var. Soğan biraz daha kavrulsun. Pul biberini ekleyeceğim arkadaşlar. Tuz da koydum biraz. Arkadaşlar pul biberi de ekliyorum. Acı olsun, acı güzel olur. Acı olunca güzel olur kömeç. Şöyle daha kavrulsun. Bulgurunu da koyuyorum. Arkadaşlar kömeci karıştırdım. Çok fazla pişirmeyeceğim. Bir iki hemen çevirip kapatacağım. Kapağını da kapatmayacağım. Yeşil olması için. Şimdi bir iki kere çevireceğim. Hemen kapatacağım arkadaşlar ocağı. Çok fazla soldurmayacağım. Arkadaşlar kömecim pişti. Bakın böyle yeşil yeşil. Artık ocağı kapatacağım. Kömeç böyle güzel olur. Ben böyle seviyorum. Acı ve yeşil. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşçakalın.